Bu kız büyüdükten sonra babasının zihinsel engelli olduğunu anladı. Zavallı adam zihinsel engelliydi ve kafede garson olarak çalışıyordu. Aslında, birkaç yıl önce bir kadın, Amerika Birleşik Devletleri'nde yeşil kart ve daimi ikamet almak için adamdan çocuk sahibi oldu. Ancak çocuk doğar doğmaz ve kadın hastaneden taburcu olur olmaz çocuğuna ve adama bakmadan hemen onları terk edip gitti. Zavallı adam kendi başına bile bakamıyordu. Ama şimdi çocuğu tek başına büyütmek zorundaydı. Kız büyüyüp babasının diğerlerinden biraz farklı olduğunu anlayınca ona bakmayı öğrendi. Bir gün babası kızını bir çift ayakkabı almak için dükkana götürdü ve kız birkaç çift ayakkabıyı denedikten sonra siyah deri bir çift ayakkabı seçti çünkü dükkandaki en ucuz ayakkabılardı. Ancak yine de adamın parası onları almaya yetmiyordu. Bu yüzden arkadaşı ayakkabıları alabilmesi için ona biraz para ödünç verdi. Günler böyle geçiyordu ve baba ve kız birlikte yaşıyorlardı ki çocukları koruma örgütü ortaya çıktı ve kızı adamdan aldılar çünkü.